Şşt, annelerin en güzeli. Alo, hiç sallamıyorsun.
Bak bu sudoku çok zor bir bulmaca.
Hey Allah'ım, Japon'un biri bir bulmaca uydurmuş, tasası Candan'a düşmüş. Candan.
Bir de kakuro var, o bundan da zor.
Ya Candan, sudoku kakuro yapacağına benle biraz makara yap. Ömrümü yedin sabahtan beri benim burada.
Oh!
Ha şöyle, ne var ne yok? Buyur buradan yak. 2 saniye kelime okşadı, yine döndü o dandik bulmacaya. Anlaşıldı, ilgi çekmek için başka çare yok. Ver gazı oğlum. Ver coşkuyu.
Hey! Sen gaz mı çıkarttın? Ay!
Herhalde. Hah şöyle elin Japon'u gelecek de Candan'ı benden alacak. Çok zor be annem.
Ben gelene kadar sakın bir yere ayrılma.
Bakma bakma, çalar çalar gider. Öf, kaldın mı kendi gazınla baş başa yankı?
Baba!
Günaydın Caniko.
Fare ölüsü mü yedirdiler, ne yaptılar? Oo, dedelerden Made in Avrupa olan gelmiş.
Hayırdır, bir yere mi gidiyorsun?
Nereden anladın?
Yalnız bu bavul hiç hayra alamet değil Candan.
İki bavulla diş fırçalamaya gitmiyorsun herhalde.
Doğru bir tahmin Candan. Bir süreliğine buradan gidiyorum.
Nereye?
Şuraya.
Yandık, rotayı bana çevirdi. Kaptan demir attı.
Baba ne oldu?
Annen beni evden kovdu Caniko.
Neden?
Masum birkaç telefon mesajı yüzünden.
Candan masum dediği mesaja inanıyor musun?
Bir daha bu eve giremezsin diye kapıyı üstüme kapadı. Ya böyle durumlarda insanın sığınabileceği bir kızı olması ne güzel.
Anne kaç yıllık kocana bunu nasıl yapıyorsun? Babam şimdi bizim evde senin umrunda bile değil.
Evet, umurumda bile değil. Hiç derdim değil. İsterse o geceleri mesaj çektiği kadınların birinin evinde olsun. Sildim ben onu canım.
Ya anneciğim birkaç tane masum mesaj o kadar amma abartıyorsun ya.
Birkaç masum mesaj mı? Birkaç mesaj mı? <laughs> Ya sen hiç mesaj çekmedin kızım ya da sayı saymasını bilmiyorsun. 144 mesaj.
144 mü?
Oho! Kaptan sen iyice kendini kalafata çektin. Raspa ister misin?
Hadi yine şanslısın torun. Burada kalmam en çok senin işine yarayacak.
Ne yarayacak? Bir kanepe keyfimiz vardı. Üzerinde sürünüp kenarlarını dişliyordum. Onu da aldın elimden.
Sana kadınlarla baş etme sanatını öğreteceğim.
Arzular şelale, yoksulluklar tecrübe.
Bundan böyle kadınlarla ilişkilerinde kılavuzluk edeceğim.
Anlaşıldı. Burnumuz bir yerlerden çıkmayacak. Neyse ağzımı bozmayayım şimdi.
Hayata 1-0 önde başlayacaksın. Piyasaya çıktığında hatunların tozunu atacaksın.
Tozu boş ver, ben şimdi bir gaz atayım, seni kaçırırım evden. Hadi bakalım ver coşkuyu.
Üf, bu koku. Tamam anladım torun ne istediğini. Evden hemen gidelim çıkalım piyasalara diyorsun.
Eyvah, bu tercüme hatası bana pahalıya patlayacak gibi bir his var içimde.
Seni mi kıracağız torun? Hadi bakalım akalım alemlere.
Of, bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
144 mesaj mı?
Bir hafta içinde. 40 tanesi sadece Doktor Alev Hanım'a.
Ay anne ne var bunda ya? Ya Doktor Alev Hanım bizim Yankı'nın doktoru. Ondan bilgi almak için gecenin bir vakti merak etmiştir, aramıştır yani ne olacak ki?
Ayol çok merak ettiyse seni arar durumunu sormak için. Yani anasını.
Ya bir hekime danışmak istemiştir. Aynı şey mi?
Peki Çin lokantasındaki garsona attığı 15 mesaja ne demeli?
Ya sanki bilmiyorsun babam Çin yemeklerine bayılır.
Candan, gecenin 3.30'unda mı?
Ya anneciğim o da ne olacak şeyle alakalı bir şeydir herhalde. Oradaki saat farkıyla şimdi buradaki saat...
Ay saçmalama Candan, saçmalama. Barıştırmak için de uğraşma bizi. Artık sabahları babanın çektiği mesajlarla uyanmak istemiyorum. Bitti bu iş, bitti. Yeter. Yankı'yı niye getirmedin?
Yankı'yı babamla bıraktım. Biraz hasret gidersinler diye düşündüm.
Aa, çok güzel. Artık karakoldan toplarsın. <laughs> Daha 10 aylıkken turistlere sarkıntılıktan sabıkasıyla birlikte.
Ay of!
Ne uf!
Şimdi beni iyi dinle torun. Gerçek bir Kazanova her zaman karşıdan karşıya geçercesine yürür. Yani sürekli olarak bir sağa, bir sola, bir sağa.
Arada bir önüne baksan bir yerlere çarpacağız dede.
Böylece yanından geçen bütün kızları fark edersin. Hadi sen de yap, geliyorlar.
Yapalım bakalım.
Merhaba.
Merhaba yakışıklı.
Vay anasını, cidden kaçırıyormuşuz uykulu uykulu be.
Şşt, yakışıklı. Havan batsın.
Hayda, duyan gelmiş, bu sokak hep böyle miydi, ben mi fark etmedim?
Etrafını keşfetmekle başlar her şey torun. Gerisi kolay. Bir de bakmışsın kızlar sarmış etrafını.
Güzel.
Ne kadar güzel bir bebek ama ağlıyor. Ağlatmayın efendim. Nasılsınız siz? İyi misiniz? Evet. Bir şey yok.
Ne dersiniz kızlar, şu kafede birer biberon iyi gider he?
Ay bu da pek şekermiş ayol. Annesi gibi. Ay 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 ay.
Hiç unutmam, 7 aylığım o zaman, Bebek İşi diye bir dizi çekiyoruz. Başrolde ben oynuyorum tabii ki.
Ay sen olsun. Ben de diyorum nereden tanıyorum.
Ay ilk defa ünlü biriyle tanışıyorum. Ekranda daha uzun boylu çıkıyorsunuz Yankı Bey.
Ekrandaki boyum asıl boyum. Gerçekte olduğumdan daha kısa görünüyorum.
Ay yakışıklı olduğunuz kadar esprilisiniz de.
Öyleyimdir. Hep benden bahsettik. Biraz da sizlerden bahsedelim kızlar. Mira?
Kim bu kız?
Yankı.
Mira bak yanlış anladın.
Hadi gidelim anne. Ben göreceğimi gördüm.
Haklısın kızım.
Mira bak göründüğü gibi değil. Dede. Anlaşıldı, senden hayır yok. Garson hadi çıkar beni buradan çabuk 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 çıkar çabuk. Çabuk hadi. Dur Mira bekle. Mira bekle. Daha hızlı daha hızlı. Çabuk delikanlı bas gaza hızlı çabuk. Çabuk hadi. Oh bu ne? Oh ne oluyor neredeyim? Aa, neyse ki rüyaymış. Be dede ben sana dedim ya önüne bak bir yerlere çarpacağız diye.
Kusura bakma torun, kızlara bakarken dalmışım bir an için.
Çapkın denizci.
Şimdi beni çok iyi dinle torun.
Of gene çene suyuna çorba başladı.
Gerçek bir Kazanova bir mekanda her zaman kapıya doğru bir biçimde oturur. Gelini görmek ve onu kesmek için.
Masaya kız gelirse 10 aylık yürüyen ilk bebek ben olacağım kesin. Mira'ya yakalanmamak için her şeyi yaparım. Kızlar doğru masa burası.
Ben şimdi hatırladım. Yıl 1994.
Anlat bakalım kaçıncı baskı olacak?
Odessa limanındayız. İkinci kaptanla bir iddiaya girdik. Kim en uzun bacaklı kızı tavlayacak?
Of uzun bacak hikayesi. Sonra?
Biliyorsun Ukrayna. Ortalama kadın bacağı uzunluğunda dünyada birinci olmuş bir ülke.
Biliyorum biliyorum benim gençliğim orada geçti. Ya bir de dede biliyorsun diye başlıyorsun ya lafa.
Neyse bir pub'a girdik. Bir garson kız geldi. İllik, süt beyaz.
Ya süt dedin karnımı acıktırdın dede, gerisi hikaye bana göre.
Garson kız masaya doğru yaklaştı Caniko.
Süt mü getirdi?
Ben de bacağımı hafifçe onun bacağına değdirdim.
Hay Allah, telefonun da tam sırasıydı.
Efendim?
Baba neredesiniz?
Kafedeyiz kızım.
Nasıl kafedesiniz? Ha ben aramasam kafeye gittiğinizi bilmeyeceğim yani. Ya baba niye aramıyorsun?
Torunum biraz dolaşmak istedi. Ne var bunda yavrum? Niye kızıyorsun?
Tamam baba hemen eve getir lütfen.
Tamam kızım tamam, hemen geliyoruz. Garson hesap lütfen.
Yaşasın. Garson hesabı çabuk getir, eve gidiyoruz.